Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto paralarda yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bitcoin direnç alanlarını yukarı yönlü zorluyor. Böyle bir ortamdayken herkesin aklında da tek bir soru var. Bu yükselişler nereye kadar devam edecek? Herkesin konuştuğu o kötü resesyon, piyasalarda durgunluk dönemi olarak nitelendirdiğimiz periyot gelmeyecek mi? Bu gerçekten ertelendi mi? Bunları konuşalım. Kısa ve orta vadeli olarak değerlendirme yapalım istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var ki son dönemde yaşanan yükseliş global bazda bazı merkez bankalarının likiditesinin artmasından dolayı kaynaklandı. Yani mesela Fed durmadan bilançosunu küçültüyor, faiz artışına gidiyor ama Japonya ve Çin hükümetine baktığımızda, merkez bankalarının bilançolarını incelediğimizde global likiditeye pozitif anlamda katkıda bulunduklarını görüyoruz. Hatırlarsanız birkaç ay önce Japonya Merkez Bankası'nın devlet tahvilleriyle ilgili yaptığı politika değişikliği konuşuluyordu. Sonrasında Çin tarafından da Covid policy'sinin yani Covid politikasının değişmesi nedeniyle biraz daha gevşek bir dönem yaşatıldı. Dolayı yoldan piyasalara aslında bir likidite yani para enjekte edilmiş oldu. Yaşadığımız bu yükselişlerde tabii ki psikolojik etkiyi bir tarafa bıraktığımızda, teorik değişkenleri incelediğimizde bu oldukça önemli bir durum. Psikolojik etki dediğimizde ise tabii ki faiz artışlarının fiyatlanması, ekonomide olan durgunluğun fiyatlanması, yatırımcının aldığı pozisyonları baz alıyoruz. Nasıl faiz artışı döneminde piyasalar aşağı yönlü geldiyse, çakıldıysa, faizlerin durduğu hatta düşürülmeye doğru eğimli olduğu dönemlerde de yukarı yönlü hareketler bekliyoruz. İkisinin aynı anda yaşandığı bir ortam gördük. Hem iki büyük hükümetten bir likidite enjeksiyonu hem de piyasalarda Fed kaynaklı olarak faiz artış ivmesinin durdurulması. İkisi piyasaları yukarı yönlü taşımaya başladı. Peki bu resesyonun gelmeyeceğini mi gösteriyor? Hayır. Hatırlarsanız bu senaryoyu çok uzun bir süre konuştuk. Belki iki ay durmadan piyasalarda önce yukarı yönlü hareketler görmemiz gerekiyor. Bunu global bir yanılgı olarak da nitelendirdiğim videolar oldu. Sonrasında ise resesyon geldiğinde tekrardan rebalance yani portföyü dengelemek adına yine değişiklikler yapmak gerekecek dedik. Şu an yaşadığımız dönemde bu yükselişlerin biraz daha devam etmesini bekliyorum. Ha bu şu anlama gelmiyor. Demin anlattıklarıma istinaden söylüyorum. Ya işte Japonlar, Çinliler piyasaya para sürmüş. Fed faiz artışlarını durduruyor. Bu fake bir yükseliş. Çok fena çakılacağız olarak da algılanmamalı. Burada bir yükseliş var. Kazanılan bir para var. Hem kriptoda hem geleneksel piyasalarda yukarı yönlü bir trend var. Fakat bu trendin bir yerde duraksayacağını da düşünmemiz gerekiyor. Nerede duraksayacak sorusunun yanıtı ise tamamen resesyonun geleceği döneme bağlı.
Örneğin G D P yani gayri safi yurt içi hasılat modellerini incelediğimizde A B D tarafında önümüzdeki dönemde durgunluğun artacağını gösteren önemli projeksiyonlar var. Bu projeksiyonlar diyor ki A B D için resesyon kaçınılmaz. Resesyon varsa geleneksel piyasalarda durgun dönem yaşanır. Geleneksel piyasalarda durgunluk varsa bu kripto paraları da negatif yönde etkiler. Bunları anlatırken biraz daha orta vadeyi baz alıyorum. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Kısa vadede bu yukarı yönlü hareketler devam edecek diye bekliyorum diyorsun. E aynı zamanda resesyon da gelecek diyorsun. Ne yapalım biz? Burada önemli olan nokta şu. Şu an bir trend var. Bu trendi takip etmek gerekir. Bu yükselişlerin kısa vadede belki biraz daha orta vadeye kayacak şekilde devam etmesini bekliyorum. Ama resesyon gerçeğini de aklımda tutuyorum. Çünkü resesyon geldiğinde kar alma seçeneklerini değerlendirmemiz şart. Çünkü çok daha iyi noktalardan maliyetlenebileceğiz. Çok daha iyi yerlerden tekrardan büyük boğa sezonu için hazırlanabileceğiz. O yüzden şimdiden psikolojik olarak buna hazırlanmak gerekir. Ha kısa vadeli duruma baktığımızda, teknik durumu incelediğimizde senaryolar nedir derseniz Bitcoin yirmi dört bin dolar direncini yukarı yönlü güzel bir şekilde kırdı. Yukarı yönlü hareketini de devam ettiriyor. Burada önündeki direnç alanı, sonraki direnç alanı yirmi sekiz bin dolar ve ben burada yirmi sekiz bin dolara kadar hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Destek alanı eskiden kırılmış olan direnç alanına dönüştü. Hatta dört saatlik bazda test edilen bir yirmi dört bin dolar var. Bu bölge üzerinde tutunduğumuz sürece de yirmi sekiz bin dolarlara kadar devam eden bir hareket beklerim. Teknik anlamda burada oluşmuş olan yükseliş sonrası konsolidasyon biraz daha boğa bayrağı yapısını da anımsatıyor. Bu boğa bayrağının da hedefi aslında yirmi sekiz bin dolarlar olmuş oluyor. Yani kısa vadede Bitcoin'de yirmi sekiz bin dolarlara kadar devam eden bir trend bekliyorum. Buradan alacağı tepkiye bağlı olarak Bitcoin buraya geldiğinde, gelirse tabii, global konjüktürde neler olduğuna bağlı olarak makro veriler, enflasyon, F E D faizi hangi aşamadadır, bunlara bağlı olarak tekrardan değerlendirmemiz gerekecek. Ama ilk etapta buradaki üst direnç alanına kadar devam eden bir trend bekliyorum. Ha F E D faizinde ne durumdayız derseniz son videoda rasyonel olmayan bir durumdan bahsettim. Piyasada yatırımcı üç yirmi beş baz puanlık bir beklenti içerisinde yüzde kırk yedi ihtimalle toplamda yetmiş beş baz puanlık faiz artışı olacağını düşünüyor. Ben aynı düşüncede değilim. Yani bundan sonra maksimum iki yirmi beş baz puan uygulanır diye düşünüyorum. E doğal olarak bunu veriler tescilleyecek. Yani önümüzdeki aylarda gelen, gelecek olan enflasyon verileri piyasalarda faizle ilgili olan beklentileri değiştirecek üç yirmi beşten iki yirmi beşe doğru dönüş sağlayacağız. Yani benim tahminim bu yönde. Böyle bir ortamda piyasalarda yukarı yönlü fiyatlamaların devamlılığı beklenilir. Çünkü eğer insanlar daha yüksek hamleler bekliyorsa, daha agresif hamleler bekliyorsa, bunun yerine daha düşük hamleler geliyorsa öncesinde bu düşük hamlelerin fiyatlanması yaşanır ve piyasalarda da bu pozitif yönde etki eder. Ha sonrasında artık faiz indirimleri konuşulmaya başlandığında, o döneme giriş yapıldığında resesyon endişelerinin arttığı bir ortam göreceğimizi tahmin ediyorum. Şimdi tabii böyle konuştuğum zaman süre ver, ne kadar devam eder diyenler de oluyor. Bu konuda gerçekten de net bir süre veremem dostlar. Bu trendler nereye kadar gider, Bitcoin'i hangi fiyatlara taşır demek çok zor. Farkındaysanız her direnç alanı kırıldığında sonraki direnç alanını, e, anlatıyorum. Kısa orta vadeyi baz alarak revize ediyorum. Halbuki eğer güven veren bir ortam olsa, globalde yukarı yönlü hareketlerin durmadan devam edeceğini düşündüğüm bir ortam olsa kırk binleri, elli binleri, hatta all time high'ları da anlatmak isterim. Ama şu an bu kadar güven veren bir ortam olmadığı için temkinli bir şekilde güzel bir ara trend var. Bu trendin destek dirençlerini belirleyerek ilerlemeye çalışıyorum. Velhasılı kelam devam edecek bir trend. İlk etapta yirmi sekiz binlere uzanan bir Bitcoin bekliyorum. Global konjüktür o hareket geldiğinde, gelirse, nerede olursa ona uygun olarak revize etmemiz, tekrardan değerlendirmemiz gerekiyor diyorum. Doğal olarak Bitcoin'deki bu yükselişlerin altcoin'lere de pozitif anlamda etkisini beklerim. Mesela altcoin değerlendirmelerinde son dönemde A V, A V'yi anlattım. A V burada direnç alanı üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bu bölgede Bitcoin yirmi dört bini muhafaza ettiği sürece A V'de de yüz yirmilere kadar uzanan bir trend görebiliriz diye düşünüyorum. Keza aynı şekilde sevdiğim, e, coinlerden birisi olan Elrond'da da pozitif bir hareket var. Elrond'da da ilk etapta altmış beş dolarlara kadar uzanan bir trend beklerim. Bu hareketin devam etmesini beklerim. Bunların yanı sıra Twitter üzerinden S-Fund'ı paylaştım. S-Fund'da piyasada pozitif hava devam ettiği sürece yeni projelerle gelecektir. Seedify Launchpad üzerinden gelecek olan projelerde de S-Fund tutma zorunluluğu olduğu için bu da fiyata pozitif yansır. bir yetmiş yedilere kadar devam eden bir trend gayet olası olur diye bir fikir paylaştım. Hala aynı düşüncedeyim. Değerlendirme yaptım. Kısa vadede bir trend kırılımı da var. Bitcoin'in yine yirmi dört bini muhafaza ettiği senaryoda yukarı yönlü bir yetmiş yedilere devam eden bir hareketin, e, gelmesini bekliyorum. Bunların yanı sıra globalde dolar endeksi yukarı yönlü bir hareket yaptı. Direnç alanını henüz zorlamadı. Buraya kadar uğramadı. Bir geri çekilme yaşıyor. Dolar endeksinde de bu önümüzdeki dönemde atıyorum iki ay, üç aylık bir yükseliş periyodu yaşadık diyelim. Bunun dolar endeksinde zayıflatacağı bir dönem olacaktır diye tahmin ediyorum. Örneğin dolar endeksi yine yüz birli destek seviyesini deneyip bu sefer kırıp artık doksan yedilere kadar, e, devam eden bir trend izler diye düşünüyorum. O yüzden dolar endeksinin de artık burada direnç alanına kadar geldiğini ve mevcut bölgelerden maksimum yüz beş nokta yirmi altıyı denemesi şartıyla tekrardan geri çekilme yaşaması düşüncelerim arasında. A B D piyasaları, e, bugün kapalı Washington'dan dolayı. Şimdi burada A B D piyasaları yarın açıldığında yine pozitif yönlü hareketler görmemiz olası. Çünkü A B D piyasaları içinde Bitcoin adına ne anlatıyorsam aynısı geçerli. Fed'in faiz artışlarını zayıflattığı bir dönem var. Avrupa piyasalarının A B D piyasalarına nazaran daha pozitif olduğu bir dönem var. Hatırlarsanız mesela Medium D E X'i paylaştım bir, e, bir ay önce falan. E, Almanya borsalarında daha pozitif bir durum vardı. Avrupa piyasaları daha iyiydi. Şimdi oradan gelen karın, kapitalin biraz daha A B D piyasalarına kayacağını ve A B D piyasalarının da yukarı yönlü trendini devam ettireceğini düşünüyorum. Bitcoin'de yirmi sekiz bin dolar neyse S and P için dört bin iki yüz elli üç bandı odur. dört bin iki yüz elli üç bandının da yukarı yönlü kırılımını bekliyorum. Bu bölge denendikten sonra A B D piyasaları biraz daha pasif kaldığı için yukarı yönlü hareketlerini bir süre daha devam ettirir diye düşünüyorum. Altın tarafını incelediğimizde resesyon beklentilerinin ötelenmesinden dolayı altında geri çekilmeler gördük. Fakat yıl başında şöyle bir şey dedim. Aslında iki bin yirmi üçe girerken iki önemli, e, fikrimi paylaşmış oldum kendi adıma. Bunlardan birisi volatil ve trade fırsatlarının olacağı bir yıl olacak diye, e, aktardım. Bir diğeri de portföyde mutlaka emtia ürünü bulundurmak isterim dedim. Yani bunu anlatırken öyle bir ürün seçeyim ya burada bir emtia da olsun diye yapmıyorum bunu. Nedeni resesyon beklentileri. Nedeni öncesinde yukarı yönlü giden riskli piyasalar, sonrasında ise yerini emtia grubuna bırakan piyasalar diye düşünüyorum. Yani mesela ilk etapta eğer portföyümde kripto para olmasa şu son iki ayda yaşanan yükselişi kaçırmış olurum. Öncesinde altın olmasa altındaki yükselişi kaçırmış olurum. Şu an içinde bulunduğumuz dönemde kripto yürüyor, altın düşüyor. Birbirlerini dengeliyorlar. Kriptodaki yükseliş daha da fazla kâra geçiriyor. Yani bu yüzden emtia grubu ürünlerin resesyon riski varken sepetlerde bulunmasını, sepetimde bulunmasını kendi adıma şart olarak görüyorum. Ve altındaki bu geri çekilmenin de yine rasyonel bir geri çekilme olmadığını, resesyon ihtimallerinin hala masada olduğunu savunuyorum. Bu yüzden de altını bulunduğu alanlarda fırsat olarak görüp değerlendirmeye de devam ediyorum. Altın tarafında burada bin sekiz yüz elli beşli seviye yukarı yönlü geçildiğinde yine bin dokuz yüz on yedilere kadar devam edecek bir hareket görmemiz gayet olası. Piyasalardaki global yanılgının resesyon olmayacak düşüncesinin çok güzel örneklerinden birisi aslında altın grafiği, ons altın grafiği. Böyle bir şey yok. A B D tarafında resesyon beklentimi koruyorum ama o resesyon gelene kadar da riskli piyasalarda yukarı yönlü trendler devam edecek diyorum.
Trendler döndüğünde, değişiklik olduğunda emin olun böyle bir veri hissedersem bu konuda mutlaka fikrimi paylaşırım. Zaten durmadan güncellemeler yapıyoruz. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.